Çok daha genç yaşlarda kalp krizlerini görmeye başladık. Özellikle gençseniz ihmal etmemek gerekiyor.
Samsun'un Canik ilçesinde otuz üç yaşındaki adliye çalışanı Ercan Bıçak evinde ölü olarak bulundu. İddiaya göre yaklaşık bir buçuk ay önce doktor kontrolündeydi. Doktoru ona anjiyo olması gerektiğini söyledi ancak hastanede sıra beklerken anjiyo olmaktan vazgeçti. Bu olayın ardından kardiyoloji uzmanı doçent doktor Sefa Gül özellikle gençleri uyardı.
Genç hastalarımızda kalp krizi durumunda maalesef mortalite yani ölüm oranı daha yüksek olmakta.
Kalp krizi kalbi besleyen damarların aniden tıkanmasıyla gerçekleşen ciddi bir durumdur. Kardiyoloji uzmanı doçent doktor Sefa Gül gençlerde özellikle kırk beş yaş altındaki bireylerde kalp krizi oranlarının arttığını belirtti.
Gençlerde henüz yaş erken olduğu için ve kalp yeterince zorlanmadığı için bu süreç içerisinde bu köprü damarlar gelişmemiş oluyorlar. Dolayısıyla olası bir kalp krizi durumunda yardımcı damarlar yok ortada. Bu da genç hastalarda kalp krizlerinin çok daha kötü seyretmesine, çok daha ölümcül seyretmesine sebebiyet vermekte.
Sigara kullanımı gençleri tehdit ediyor. Doçent doktor Sefa Gül, sigaranın genç yaşta kalp krizinin en önemli nedenlerinden biri olduğunu vurguladı.
Bu genç yaşlarda kalp krizlerini görmeye başlamamızın temel sebebi ise sigara tüketiminin toplumumuzda oldukça yüksek olması, obezitenin oldukça artmış olması, hormonlu gıdalarla beslenmeye başlamış olmamız, sportif faaliyetlerden toplum olarak nispeten uzak yaşamış, yaşıyor olmamız, e, sağlıklı beslenmek için ve kardiyovasküler koruma manasında iyi bir yaşantıya sahip olmamamız temel sebeplerdir.
Kalp krizi belirtileri nelerdir? Gençlerin dikkat etmesi gerekenler. Olası göğüs ağrısı durumunda ne yapılmalı? İşte yanıtı.
Göğsün orta bölgesinde başlayan, çeneye doğru vurabilen, mide bölgesine doğru vurabilen, sol kola doğru veya sırta doğru vurabilen baskı, yanma, sıkışma hissi, nefes alamama hissi gibi tablolarla kendisini hissettiren bir klinik tablodur. Özellikle gençseniz e, ihmal etmemek gerekiyor. E, olası bir göğüs ağrınız varsa, yanmanız varsa, eskiden iki kilometre, üç kilometre, beş kilometre yürüyordum ya şimdi yüz metrede, iki yüz metrede göğüste bir tıkanma, bir sıkışma hissediyorum, bir baskı hissediyorum diyorsanız hiç ben gencim bir şey olmaz deyip ihmal etmemek lazım. Mutlaka çok kısa sürede en yakınınızdaki kalp doktoruna gözükmenizde fayda var. Hekiminiz yaptığı testlerde veya sizin muayenesinde anjiyo olmanız gerektiğini söylüyorsa, damar tıkanıklığı riskinizin yüksek olduğunu söylüyorsa korkmadan anjiyonuzu yaptırmanız, damar sağlığınızı güvence altına almanız sizin için uzun vadede en hayırlı sonuç olacaktır.